Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Yaklaşık bir yıl falan oldu son videoyu koyalı ve şimdi heyecanla sizlere hazırladığım farklı konseptlerde, aslında konsept demeyelim, yine Hakan Kütahya tarzıyla farklı tonlarda renk moodboardları hazırladım. Bunda zeminden bahsedeceğiz, duvar kaplamalarından, ahşabın uyumundan hepsini bir araya getirdim ve size 4 farklı renk skalası çıkardım. Dilerseniz ilk moodboard'dan başlayalım. Bu sene projelerimden bir tanesinde bu renk tonlarını kullandım ki bunlar da Instagram'da çok fazla ilgi gördü. Bunun üstüne aslında bu video oluştu. Şimdi hemen zeminden başlıyorum. Beton ayıcımı yaptım. Derssiz bir malzeme. Komple dümdüz gözüken bir yüzey. Ondan sonra bir tane misafir banyosunun zeminini yaptım. Ebeveyn banyosunun zeminini yaptım. Onu da göstereceğim. Duvarlarını da bu tonlarda kullandım ve ahşabını da meşe seçtim. Bunun da üstünü de freze yaptık. Daha hissedilebilir bir dokuya sahip olsun diye. Bu pür tonların içinde de hemen tabii Jotun'un renklerine girmeye başladım. Onlar da 1117 kullandım. 1392 kullandım. Arkasından 1117 kullandım ve 1017 ile bitiriyorum. Bunu nasıl seçiyorsun derseniz de şimdi hepinizin karşısında ve ne yapıyorum? Geliyorum bunun üstüne koyuyorum. Tabii evi yaparken de bu moodboard'umu kesinlikle masanın üstünde hazır tutuyorum. Sizin de aklınızda olsun. Bir eve başlarken bir projeye bütün malzemelerinizi o masanın üstüne topladığınızda nasıl aktığını hissedeceksiniz. Yani bütün renkler birbirini tamamlıyor. Belki fikir olur diye de böyle bir kaplama malzememiz var. Hem bu pembe tonlarda hem de traverten tonunda şöyle göstereyim. Biraz yeşile de kaçıyor aslında ama doğal dokusu tamamıyla o çiniyle bir bütün haline geliyor. Ve rengimi de koyduğum zaman nasıl fark ediyor musunuz şu an? Çok keyifli ve işte diyorsunuz bu hak eden ton. Ve o tonların da dışında bana biraz açık geldi. Ben biraz zeminimle ton sür ton yapmak istiyorum dediğinizde de bu koyu tonu seçebilirsiniz. Yine gittiğinin farkındasınız, yani bütün hepsine gönderme yapıyor. Geldim şimdi. Ya ben daha sıcak istiyorum Hakan Bey. O yüzden içinde birazcık somon hissediyor musunuz bilmiyorum ama bana öyle geliyor. Ben çünkü renklere birazcık şey diye bakıyorum. Beyazın içinde bile griler, siyahlar, yeşiller var. Burada beni birazcık hissettiren somon. Belki malzemelerimin somon tonlarından yansıması da oluyor olabilir. Ama şöyle koyduğumda mesela kremin üstüne daha koyu sütlü kahve bir tona dönüyor. Sonra geliyorum yine aynı tonlarda biraz daha sarıyı hissedeceksiniz bunda da. Sarı oldu. Yani yine mi gitti? Gitti. Ama benim burada birinci seçeceğim ilk tonlar ise tabii bunlar olurdu. Ondan sonra da bu proje sahibinin isteğine göre değişebilen renklerim olurdu. Şimdi altından bir bakıyoruz ki renkli ve desenli bir malzeme çıkardım. Ebeveyn banyomunun zemini yapmıştım. Duvarını da bundan yapmıştım. Ne oldu? Geldim yarım duvar döşemiştim bunu ve üstüne hemen bu tonu işledim. Bakın nasıl birbirini tamamlıyor. Burada da göreceksiniz. Aynı şekilde bütün evi bundan yapıp bir de somonun üstüne koyduğumda yine birbirini tamamlayan renkler oldu. Bu Jotun'daki 4 rengi bu sene çok fazla kullandım. Sizlerle de bu moodboard'u Paylaşmak istedim. İkinci renk skalasında ise çok farklı tonlar kullandım. Özellikle bu farklı tonları seçtim çünkü benim tarzımda bitirdiğim evlerde, yaptığım işlerde bu kadar koyu tonlar kullanmıyorum ama eğer isterseniz diye size böyle bir seçenek sundum. Şimdi buradaki zeminimizi hareketli yaptım. Bu zeminde değil, sadece duvarda kullanmak istiyorum dediğiniz bir desenli seramiğim var. Onun dışında zeminlerimi gri betona iç yaptım. Geldim renklerime. Bu sefer dedim ki renklerde bir canlılık yaratalım ve kırmızılar, maviler, donuk yeşiller, bunları kullandım. Mobilyalarımı mesela antrasit tonunda seçtim. Ahşabımı da koyu tondan seçtim. Zeminimi seçtim, mobilyamı seçtim, tezgahımı seçtim. İster mutfak zeminli yaparım, ister banyo zeminli. Burada da iki tane renk kullandım. Bunları da belki bir mutfak arkası ya da banyo yarım duvar yapabilirsiniz. Ahşabımı da koyu seçtim çünkü daha koyu tonları işlediğim bir konsept oldu. Geldim, rengimi koydum. Şimdi mesela ne kadar birbiriyle alakalı ve ilişkili olduğunu burada göreceksiniz bu rengin. Ama sonra bir baktım ki bu dolap kapaklarına uygun bir rengim daha var. Bu bunlarla da gidiyor. Yani bu aslında iki farklı tonun nasıl aynı moodboard'da uyduğunu gösteriyor. Sonra geldim biraz daha yeşile rengim kaçsın diye düşündüm. Bakın yine aynı şekilde gidiyor ve ben bu üç tonu da bir arada kullanabilirim. Sonra birazcık dedim şu taşlarla uygun koyu ton istiyorum dediğinizde de biraz daha bordoyu gördüğünüz bir renk karşınıza çıkıyor. Ahşapla uyumunu görün istiyorum. Bir de gün ışığında çekmemin sebebi de bütün renkler aslında gün ışığında çok daha güzel ve kendini gösterecek şekilde çıkar. Bakın burada da çok güzel 4 tane rengim olmuş oldu. Bu moodboard'u nasıl buldunuz bilmiyorum ama yorumlarda şunu da isterim belirtmenize. Benim favorim 1, 2, 3, 4. Üçüncü konseptimiz daha yaz evleri. Burada çizgili çini kullandım. Zeminde mesela ahşap kullandım. Örnek oluşturmak istedim. Mesela ahşap ağırlıklı gitmek istiyorum. Zeminim ahşap, mobilyalarım ahşap. Birbirine yakın tonlar. Ton sür ton da yapabiliyorsunuz. Zemini parke yaptınız. Mobilyayı yine ahşap kullanıyorsunuz. Şimdi buradaki tonlarımda da işte terazzo bir tezgahım bile olabilir. Zemin de terazzo yaptınız. Bunun üstüne çok güzel bir 2489 adında bir kod seçtim. Bu kodu da üstüne bıraktığım zaman yine görüyorsunuz ki bütün hepsine gidebilecek ortak bir ton. Yok ben şeftali tonu değil de biraz daha sarı tonu kullanayım istiyorsunuz. Sarıyı koyuyorum. Yine aynı şekilde sarı yine hepsine cevap verecek şekilde yerleşmiş oluyor. Biraz yeşil mi kullansak dediğinizde yine yeşil tonu bu evi, yani oluşturduğunuz moodboard'u inanılmaz keyifli bir hale getiriyor. Farklı tonları bir arada görmenin de örneği olmuş oluyor. Aa yok ben çok riske girmek istemiyorum bu tonlarda. Yine ton sür ton yapıp krem tonu gitmek istiyorum dediğinizde de 11-17'yi seçiyorum. Bakın ortaya koyduğumda nasıl bir etkisi oluyor ve hepsine uyan bir ortak renk olmuş oluyor. Zeminim parke, banyoma geldim, zemini böyle yaptım. Duvarlarını belki yine bu ya bu içindeki tondan ya da ton sür ton yaptınız böyle.
Geldim terazzo seçtim ki bu aralar yani son 5 yılın 6 yılın en gözde malzemelerinden bir tanesi terazzo. Ve bunu geldim ortasına yine Jotun'dan seçtiğim tonu oturttuğumda bakın hem bununla uyumunu hem bununla uyumunu hem bununla uyumunu, yani mobilyamı da buraya koyduğumda yine mobilya ile olan uyumumu görebiliyorsunuz. Mesela bu kadar canlı tona gitmek istemiyorum. Tamamıyla daha birbirini tamamlayan bir ton olsun dediğinizde karşınıza bu renk geliyor. Bakın ne kadar tamamlayıcı bir renk oldu. Yine bütün malzemelerimin üstüne koyduğumda tek tek bu ortak noktada buluşan bir renktir. Mobilyamın da üstüne koyduğumda ton sür ton tadını ve renk uyumunu görebiliyorsunuz. Ya ben şöyle çok portakal rengi, işte çok böyle sıcak tonlar oldu. Ben birazcık daha tezat bir renk seçmek istiyorum dediğinizde ise geldim yeşilimi buraya koydum. Evet tezat ama tek tek yine baktığınızda birbirleriyle uyumlu güzel bir ortak renk yakalamış oluyoruz. Özellikle terazzoyla olan uyumu ve mobilya ile olan uyumu da sizi çok mutlu edecektir. Moodboard'unuzu hazırlayınca kesinlikle böyle tek tek Jotun'dan seçtiğiniz renkleri üzerlerine koymayı unutmayın. Ben özellikle hep ortasına koyuyorum. Ortaya koyduğum renk bütün malzemelerle uyum içerisinde ise hemen karar veriyorum. Bu proje bitmiştir, kesin ve eminim diye. Dördüncü konseptte daha dinamik, daha genç, daha cool bir ev oluşturdum. Birazcık da şehir evi dedim bu mood board'umun adına. Şimdi buraya geldiğimde iki alternatifle yer zeminim veya duvarda kullandığınız alternatifim var. Bir duvarı tamamen kapladım mutfakta. Hem tezgahın arkası olarak kullanıyorum, hem de öbür üç duvarımda boya olacak. Mesela gri beton var ama siz bunu gri seramik olarak da adlandırabilirsiniz. Mesela bunun üstüne bir mavi tonu koydum. Bu mavi tonda aslında birazcık canlılık ama donuk bir mavi olmakla birlikte tamamen yine o cool etkiyi size yaratacaktır. Ahşabını birazcık koyu tuttum mobilyada. Sonra açık renk bir mutfakla hayal ettim bu çinileri ve şu üç tonlamayı yaptığımda şöyle yeşili görmeden karar veriyoruz. Şöyle yapayım. Böyle mavi tonlarıyla da çok güzel olacağını düşündüm. Sonra dedim ki terazzomu kullandım yeşil. Yeşillerle ne yapabilirim dediğimde ise hemen bordo tonu girdi aklıma. Ve şöyle koyduğumda o bordonun tonunu da hissedilir bir şekilde fark edeceksiniz. Mesela mekanlarım ayrı. Ben bu mekanı bu alan içinde belirleyeceğim. Burayı da bu tonla belirleyeceğim dedim. Aynı mekan içinde iki farklı bir kapı ayırıyorsa farklı tonlarda kullanabilirsiniz. Ama en risksiz yine renklerden bir tanesi benim de çok sevdiğim siyah. Ha, duvar siyah boyanır mı diyeceksiniz. Evet, yani seramiğimi, çinimi güzel seçtikten sonra yer tonumu açık gri yaptım. Geldim siyah bir duvarla bu konseptimi tamamlamış oldum. Sonra gri tonum geliyor. Gri tonumda zaten hem zeminin ton sür tonu oluyor hem de bu içindeki siyahla beyazın ara tonu olmuş oluyor. Buraya koyduğumda da hem yeşille gidebilecek, şöyle yapalım, hem de bu tonla gidebilecek iki farklı alan kurgusunun içinde gidebilecek tonları seçmiş oldum. Şimdi dilerseniz hepsini de şöyle size daha yakından göstermem gerekirse mobilyamı seçtim, çinimi seçtim. Farklı bir ton daha koydum ki iki tane size burada farklı renk anlatmak için. Mobilya, zeminim seramik olabilir gri. Bir de ahşabım, bu ortaya koyduğum zaman mobilyanın ne kadar gittiğini görüyorsunuz. Ama şu renkli terazomun güzelliği diyeceğim. Çünkü bu aralar aşırı sevdiğim tonlarda bu yeşil tonları var. İsterseniz bunu büyük desenli seçebilirsiniz. İsterseniz küçük. Şuraya koyarım. Şimdi buradaki alan için iki tane renk belirlemiştim biliyorsunuz. Bordo olur. Şöyle seçtiğiniz zaman burada çini farkı da yanına koyduğum zaman yine ona gidebilecek bir ton oluyor. Bordo ile gidebilecek gri, siyah, beyaz üçlüsü. Geldim. Hiç risksiz kullandığım rengim de siyah. Yine risk almak istemiyorum. Gri. Ama ben risk almak istiyorum diyorsunuz. Bakın şimdi nasıl güzel bir uyum sağladı, farkındasınız. Ama mesela bunu ben yeşilin üstüne koyduğumda gitti mi? Gitti ama şimdi renk tonlarını çalışırken bu çiniyi mi seçeceğim, bunu mu seçeceğim, bu rengi mi seçeceğim dediğinizde hani bunu seçerseniz çok daha uyumu güzel olacaktır. Ama iki tarafa da aynı renk tonu gidebilecek bordon var. Yine bu tarafa gri koyduğum zaman zeminle beraber şöyle bunu üst üste hep koymamın sebebi sizlere aslında birazcık gözünüzde canlandırmak. Yine gitti. Siyah mı yapmak istedim? Siyah. Bir tek buradaki şu çiniyi seçtiğinizde bu renk oluyor ama bu çiniyi seçtiğinizde bu renk olmuyor. Bunu anlatmak istiyorum. Ve en son geldiğimde bir iç mimarın, özellikle meslektaşlarım için söylüyorum, bir Jotun kataloğunun olması gerekiyor. Çünkü renk skalası çok fazla. Bakın burada mavi tonları, kırmızı tonları, natürel, yeşil ve sarılar var. Herhangi bir tanesini aldığımda mesela hadi mavi tonları alalım. Bu sefer de farklı renkler olsun. Maviyi kaldırıyorum ve şöyle geldiğimde içindeki özellikle ara tonları göstermek istiyorum. Bakın griden başlıyor. Maviler, morlar ve hani mavinin her tonun içine barındıran renk skalasıyla karşılaşıyoruz. Geldim şimdi mesela yine bir tane daha örnek göstereceğim. Yeşillere. Yeşili açıyorum. Muazzam bir renk çeşidi var ve o yüzden ben Jotun'un hem ara tonlarını hem de bu kartelalarını, kataloglarını çok beğeniyorum. Çünkü tasarımı sınırlamıyor. Her projede de farklı renkler kullanmak istiyorum. Böyle bir katalogdan da bahsetmek istiyorum ki ara tonları da görün diye. Ben size kısaca 4 tane konsept belirledim, renkler belirledim. Umarım bu video işinize yarar ve mutlu olursunuz. En çok sevdiğiniz konsepti de veya renk skalasında altına yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Biz Jotun'la böyle bir video çekme kararı aldık. Onların da bu fikir çok hoşuna gitti ve benimle olan renklerin bağdaşmasını çok sevdiler bu fikri. Umarım işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.